Sen oradan kaldır. Aşağıya uçur. Giderken ben tüfek atayım. Gelmem oraya. Hadi kaldır. Hadi gala. <coughs> Otur ya. Dur telefonla çekeyim seni oradan. Kamera almaz orayı. Neredesin? Kamerada göremedim seni. Neredesin lan? Bismillah. Niye bulamadım ne köpeği? Sen misin? Değil. Hadi. Ulan kaldır oğlum ya. Allah Allah. Ulan bir devin de kamerada görüyorum seni be. Göremedim. Vallahi bekliyor hayvan ya. Gala bas. Hadi gala. Tut. Kızım inmem ben oraya. Tut. Hadi kızım. Kaldır şunu. Gala bas. Hadi gala. Ya yoracağım beni köpek. Öldürdün ya. Öf. Kızım öldüm, in çık in çık ya. Geldim, buradayım. Yanlış yere bakıyorsun, evet. Buradayım. O tarafa uçuracağız. Yürümüştür o keklik senin önünde.
Fıçır fıçır kayıyor. Buradan yine bir fişek 3 tane düştü be. Başlar başlamaz kota bitti.